ATO Congresium'a şu an Türkiye'nin en merakla, en heyecanla izlenen sahnesinden, salonundan selamlıyoruz sizleri. Yarının Türkiye'si için Ortak Politikalar Mutabakat Metni tanıtım toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Ve sizlerin kıymetli alkışları eşliğinde altı siyasi partinin genel başkanları şimdi salonumuza birlikte teşrif ediyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Deva Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan, Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin Uysal,
Mecliste istişare ve müzakereyi etkisizleştiren torba kanun uygulamasına son vereceğiz. Yargı reformuyla bağımsız ve tarafsız bir yargı için Hakimler ve Savcılar Kurulu'nu kaldıracağız. Yerine Hakimler Kurulu ve Savcılar Kurulu şeklinde iki kurul kuracağız. Adalet Bakanı ve Müsteşarı Hakimler Kurulu'nda yer almayacak.
Hakimler idari görevleri bakımından Adalet Bakanlığı'na bağlı olmayacak. Seçim ve siyasi partiler mevzuatında millet iradesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne en geniş ve en demokratik biçimde yansımasını sağlayacak düzenlemeleri yapacağız. Seçim barajını yüzde üçe düşüreceğiz. Yurt dışında mukim yurttaşlarımızın mecliste doğrudan temsilini sağlayacak düzenlemeleri yapacağız. Siyasi partilere kapatma davası açılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin iznini zorunlu hale getireceğiz. Cumhurbaşkanlığı bünyesindeki kurulları, ofisleri lağvedeceğiz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı Kadın, Aile ve Çocuk Bakanlığı olarak, Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı'nı İklim, Çevre ve Orman Bakanlığı olarak, Ticaret Bakanlığı'nı Esnaf ve Ticaret Bakanlığı olarak yapılandıracağız. Hazine-i Maliye Bakanlığı'ndan ayıracak ve ayrı bir bakanlık şeklinde yeniden yapılandıracağız. Şehircilik ve Afet Yönetimi, Bilişim ve Yenilikçilik Bakanlıklarını kuracağız. Siyasi kadrolar olan bakan yardımcılıklarını kaldırıp liyakate dayalı müsteşarlık sistemini kuracağız. Strateji ve Planlama Teşkilatı'nı kuracağız. Yerel yönetimler reformunu hayata geçireceğiz. Kamuya personel alımında mülakat uygulamasına son vereceğiz.
Değerli genel başkanlarım, kıymetli konuklar, ekranları başından bizleri takip eden değerli vatandaşlarımız. Ortak Politikalar Mutabakat Metnimizin ekonomi, finans ve istihdam bölümünü sunmak için huzurlarınızdayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Altı parti olarak tam bir mutabakatla hazırladığımız ortak politikalar metnimizde ülkemiz için dijital devrimi, yeşil dönüşümü ve kapsayıcılığı merkezine alan yeni nesil bir kalkınma stratejisi ortaya koyuyoruz.
Mutabakat metnimiz bu strateji doğrultusunda hukuktan çevreye, temel özgürlüklerden enerjiye, kamu yönetiminden dijital dönüşüme, yoksullukla mücadeleden bilim ve eğitime birçok alanda köklü reformlar öngörüyor. Temel hedefimiz Türkiye ekonomisini üretken, rekabet gücü yüksek, kaliteli istihdam yaratan ve tek bir vatandaşımızı dahi yatağa aç göndermeyen bir yapıya kavuşturmaktır. Para, maliye ve finans politikalarının bilim ve evrensel tecrübeye dayanması, öngörülebilir olması ve tüm ekonomik aktörlere güven vermesi bu hedeflere ulaşmada kilit bir öneme sahip olacaktır. Mutabakat metnimizin ekonomi ve finans bölümündeki iki yüz otuz sekiz adet hedef ve politikayı bu anlayışla belirledik. Temel ekonomik hedeflerimiz kapsamında enflasyonu iki yıl içinde kalıcı olarak düşük tek haneye indireceğiz. Hayat pahalılığını sonlandıracağız. Enflasyonla mücadeleyi tavizsiz bir biçimde sürdürürken ortalama büyüme hızını yüzde beşin üzerine çıkaracak, dolar cinsinden kişi başına milli gelirimizi beş yılın sonunda en az iki katına yükselteceğiz. beş yılda en az beş milyon yeni iş yaratacağız. Ucube sistem sonrasında yeniden gündeme gelen aşırı yoksulluğu sıfırlayacağız. beş yılın sonunda yıllık ihracatı altı yüz milyar dolara, yüksek teknolojili ihracatın payını ise iki katına yükselteceğiz. Değerli konuklar, Merkez Bankası'nın kurumsal kapasitesini ve bağımsızlığını güçlendirmek önemli bir önceliğimizdir. Bu çerçevede Merkez Bankası'na fiyat ve finansal istikrarı sağlama dışında sorumluluklar yüklemeyeceğiz. Banka üst yönetiminin kendi kanunu dışında görevden alınmasını önleyeceğiz. Bankanın bağımsızlığını ilgilendiren maddelerin mecliste nitelikli çoğunlukla değiştirilmesine ilişkin düzenleme yapacağız. Bankanın İstanbul'daki birimlerini en kısa sürede başkentimiz Ankara'ya geri taşıyacağız.
Kur korumalı mevduatta yeni hesap açmayacak, mevcut hesapları vadeleri sonunda kapatacağız. Cumhurbaşkanlığını Çankaya Köşkü'ne taşıyacağız.
Dijital hizmet vergisini ve B T K kesintilerini azaltacağız. Bilgisayar, tablet, cep telefonu gibi dijital cihazlar üzerindeki vergi yükünü azaltacağız. Dezavantajlı gruplar, öğrenciler ve öğretmenler için dijital hizmet ve donanım vergilerini yeniden düzenleyecek, bu gruplara gelir düzeylerine göre bedava veya indirimli teknolojik ekipman ve yazılım desteği sağlayacağız. altı yirmi beş yaş arasındaki tüm öğrencilerimize ve gençlere aylık beş gigabayt internete bedava erişim hizmeti sağlayacağız. Devlet okullarındaki öğrencilerimize ücretsiz süt, su ve öğlen yemeği vereceğiz. Okul öncesi, ilköğretim ve orta öğretimdeki tüm öğrencilere yardımcı kitaba ihtiyaç duymayacak şekilde ders kitaplarını yerel esnafa ve ekonomiye katkıda bulunacak şekilde ücretsiz temin edeceğiz. Liselere giriş sınavlarında yıldan yıla değişen uygulamalara son verecek L G S sınavını süreç içinde tamamen kaldıracağız. Üniversiteye girişte yılda bir defa yapılan sınav yerine çoklu sınav imkanı sunacağız. Zorunlu eğitimi bir yıl okul öncesi eğitim, beş yılı ilkokul, dört yılı ortaokul, üç yılı ise lise olmak üzere bir artı beş artı dört artı üç şeklinde uygulayacağız.